Selamlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi Machu Pichu Gaming'den herkese selamlar diye başlamadım. Bir konu var. Şimdi artık kanalın ismi büyük ihtimalle Machipichugaming olmayacak. Yani çünkü özentilik olduğunu düşünenler var. Şahsen evet, birazcık öyle oldu. O yüzden Machipichugaming değil de kendi uydurduğum böyle saçma saçma isimler düşündüm. Bilmem artık bir şeyler düşündüm artık. Ben de anlamı olmayan ama hoşuma giden bir kelime buldum. Hannibal. Şöyle şurada bakışın diye şurada Hannibal yazar şimdi. Bu şekilde yazılıyor. Ben bu kanalı açarken de zaten bir düşüncem oldu. Yani gaming ya da gamer gibi, oyuncu gibi kelimeler bilmiyorum, biraz tuhaf kaçıyor gibiydi. O yüzden gaming kelimesiyle sırf Hannibal. Kanalın ismi sırf Hannibal oldu. Şimdi evet, kanalın ismi Hannibal oldu. Başka bir duyurum daha var. Şu tarafta, yani kanala girdiğiniz anda şu tarafta Steam ID'm, işte sorular falan olacak. Sorulara yani girin oraya, sorular sorun bana. Yakında bir vlog çekeceğim. Onun için soruları sormanızı rica ediyorum. Ondan sonra çekiliş hakkında. Şimdi çekiliş Dota 2 hakkında, Dota 2 için pek katılan olmadı. Age of Empires 3, Age of Empires 3 Complete Collection için katılan oldu. Genel olarak zaten hep ona katıldı. Dota 2 çekilişini iptal etmeye karar verdim. Ama hala yani Dota 2 alabilirsiniz. Dota 2 almak isteyenler sayfada şu tarafta Steam ID'mi görecektir. Beni Steam'de ekleyin. Ben size hemen göndereceğim. Bu şekilde Dota 2'ye sahip olabilirsiniz. Age of Empires Complete Collection'da yarın duyuracağım şeyi, çekilişi. Çünkü yani tahmin ettiğim kadar subscriber sayısı olmadı. 35 subscriber ulaştık galiba, emin değilim. Olsun. Yine bu da iyidir. Belki sonradan subscriber sayımız artabilir. Başka ne duyurusu yok. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu paylaşın. Yani hem izleyenimiz artsın hem de nasıl desem, yani kanalın isminin değiştiğini öğrensinler. Evet, şimdilik bu kadar. Hannibal'dan şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öptüm, bye.